otuz bir Mart Çarşamba akşamı hepinize merhaba arkadaşlar. Crypto Money Turkey kanalımdan bugünü yorumlayacağız. Size e, bir de YouTube kanalımda beni takip eden arkadaşlarımın bazılarının soruları var. Onları cevaplayacağım. Stop limiti çok detaylı anlatacağım. Ne kadar önemli olduğunu tekrardan anlatacağım. Bugün e, Bloomberg'de bir tweet düştü haberlerinde, programında olan Amerika'nın dört ayrı bölgesinde e, Covid'in e, İngiltere varyantının gözüktüğü ve çok ciddi öldürücülük oranının daha yüksek olduğu, Amerika'da tekrar hastalığın tırmanışa geçtiği, bunun gibi işte Brezilya, Güney Amerika'da da aynı şekilde, farkındaysanız ülkemizde de aynı şekilde. Tabii bu çok ciddi bir şekilde bizim de yatırım yaptığımız borsayı da dahil olmak üzere bütün hayatımızı etkiliyor. Amerikan Başkanı da Biden ilk bu bir nokta dokuz trilyon dolarlık yardım paketini Cumhuriyetçilerin çok ciddi mücadelesine rağmen geçirmişti biliyorsunuz. Ama zaten e, ekonomiyle ilgili çok önemli isimlerin de e, bu yönde telkinleri vardı tüm Amerikan Kongresi'ne, e, bütün Avrupa ülkelerine, sadece Amerika'ya da değil, e, bu Covid yaralarını sarmakla ilgili herkesin önceliği bu olması gerektiğini, bu sırada da önceliği hep halkınıza vermelisiniz. Madden de öncelikle gerekiyorsa tüm ülkelere, e, sıkıntısı olan, likidite sıkıntısı olan tüm ülkelere gerekirse para da basın diye ekonominin dev e, isimleri herkese böyle akıl verdi. E, buna ihtiyacı olan ülke var, olmayan var ama herkese basabilirsiniz dedi. Tabii bu kadar halka yardım etmek için e, Amerika'nın bu yaptığı mücadeleden sonra Amerika'da Biden'ın e, hem Çin'le arasında, e, Amerika arasında biliyorsunuz uzun zamandır bir savaş var. Hani dünyanın her anlamda lideri benim diyen Amerika'yı e, her şeyi aslında know-how'ı kendisinin götürdüğü, gel bak bu malzeme böyle yapılıyor, benim için ucuz üret deyip işte Hong Kong üzerinden alıp sattı ama aslında yapılış şeklini gidip kendisi ayağıyla gidip Çin'e öğretti. Çin Amerika'yı geçer duruma geldi şu anda. O da tabii bir ihracatçı Çin olunca da ithalatçı durumuna Amerika geçmeye başladığı zaman ve bunun, bunun yanına Çin diğer tüm ülkeleri kattıkça dolar rezervi Çin'in çok ciddi arttığı için dolarla ilgili de Amerika'yı istediği gibi tehdit edebilecek noktalara doğru gidiyor Çin. Çin'le aralarındaki bu soğuk savaş aslında çok ciddi boyutlarda. Şimdi Biden'ın yeni programının içerisinde üç veya dört trilyon dolarlık bu yaz başında, hani daha yeni dağıtıyor, dağıttı biliyorsunuz bir nokta dokuz trilyon dolar. Ama yazın başında da tekrar üç veya dört trilyon dolar halka ve işte kamuya dağıtmak üzere. Aynı zamanda düşünebiliyor musunuz? Yani Amerika'da eğitim her şey ne kadar yüksek olduğu halde programlamasının içerisine e, teknoloji ve eğitim alanında diye kullanılmak üzere hazırlanıyormuş. Kongrede böyle sunulacakmış. Hem halkın tekrar ihtiyaçlarına, sıkışıklıklara karşı kullanmak adına hem de teknoloji dediğiniz nedir? Şu anda yani kriptoların oluşturduğu blockchain zincirindeki teknolojilerde onlar da geri kalmak istemiyor. Aslında bir numaralı sebebi bu. Yani bu dünyanın değişiminde Çin çünkü bunda şu anda çok ciddi projelerle önde. E, hatta e, Ethereum'un sahibi Vitalik e, Çin'de gidip Merkez Bankası ile ilgili işte Çince'yi zaten orada öğreniyor. iki üç önceki videoda söylemiştim biliyorsunuz. Hani Bitcoin'in bile kurucusu olduğunu düşündüğüm Vitalik'in Çin Merkez Bankası yetkilileriyle görüşüyor ve Ethereum tabanıyla bütün test çalışmaları bitmiş durumda yani Çin'in. Belki işte Neo var, bir şey, bir sürü de şu anda proje, Çin'le ilgili projeler e, kripto dünyasında var. Şimdi Amerika'nın bu tekrar bir üç dört trilyon dolar daha e, programlaması, yani yazın yaz için paket olarak sunup programlayacak olması, Amerikan şu anda on yıllık otuz yıllık tahvilleriyle ilgili hemen rağbette biraz fren yaptırdı insanlara. O dolayısıyla o da hemen dolar endeksine vurdurdu. Yani şu anda doksan üç oldu dolar endeksi. Amerikan e, tahvillerine de baz puanı arttırdılar. bir nokta yetmiş yediye çıkarttılar. Neden? Çünkü büyük e, fonlayıcılar bu on yıl otuz yıl vadeli bu tahvilleri yüzde bir buçukta aldıkları zaman şu anda öngörülen iki buçuk olacağı öngörülen enflasyonun bir kere yazında tekrar para basılacağı için sıkışan bütün ekonomiler bunu deneyeceğinden dolayı iki buçuklarda kalmayacağını, daha çıkacağını düşünüyor. Tabii düşünmek değil bu, zaten kesin olması gereken bir sonuçtur. Şu anda dünya üzerinde ekonomisi çok iyi olan ülkelerde dahi kim varsa bu şekilde düşünün. Şimdi tek tek vermeye gerek yok. Zaten biliyorsunuz Almanya'nın hiçbir sıkıntısı yok gibi mesela. Onlarda hani yüksek enflasyon olup insanları sıkıntıya sokmak bir kenara, hani defi enflasyon var, düşük <laughs> enflasyon var. Aslında o da çok sürekli düşük olması da ekonomik anlamda sıkıntıdır. Yani biraz olması gerekir, az bir şey hareketlilik olması gerekir. Rağbet olurken de piyasa içerisinde o ülkelerde bile enflasyon olacak. Dolayısıyla para değerlerini kaybettirmemek, bu enflasyon üzerindeki mücadelelerden dolayı bütün bu büyük yatırımcılar, fon, likit para yatırımcılarının, parayla ilgili fonlamacıların hep, hepsinin böyle ilgi odağı değişiyor. Hafta sonunda benim de işte Dent'te, Ravencoin'de beklediğim işte olmamış olan artışların sebeplerinden bir tanesi bu. Yani borsamızla ilgili bağlarsak bu haberleri. Bir, iki, o borsayla ilgili kısmına birazdan geçeceğim. Bir de sizden şu ricam olacak. İşte bu Covid ile ilgili e, yükselen trend ülkemizde de şu anda çok büyük sıkıntı durumunda biliyorsunuz. E, dolayısıyla aynı zamanda ben bu programda asla siyasi bir şey konuşmak istemiyorum. Ülkedeki e, pozisyonu da hani mevcut iktidarla alakalı falan oralara hiç girmem. Ama biliyorsunuz Merkez Bankası'nda döviz rezervlerinin çok sıkıntılı olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla bu artan e, <laughs> döviz rakamlarını da bizi, ülkemizi de ekstra daha sıkıntıya da sokacağını, bunu da unutmayın.
Tüm dünyada dolardaki Amerika kendi likidite, likidite sorunu olmasın diye tahvilde arttırıyor. Ona göre de dolar da yükselirken bir yandan dolara da rağbet de olsun ki o tahvili almak için Amerika'ya tekrar dolar getirenler Amerika'nın likiditasyonunu sorununu ortadan kaldırsın diye. Ama dolar yükselmeye devam edecek. Tüm dünyada bu gelişmekte olan ülkeleri çok büyük sıkıntıya sokacak. Bir tanesi de biziz. Hani bizimki için ilk yirmide deniyor ama tabii şu pozisyondan dolayı çok sıkıntılı durumdayız. Nereye bağlıyorum? Bu ekonomik durumlardan dolayı lütfen arkadaşlar elinizdeki paraların kıymetini bilelim. Burada yatırım yaparken de ona göre dikkatli yapalım. Buradaki yatırımlarımız çok güvende olacak. Şöyle güvende olacak. İşte benim stop limit emirlerimi dinlerseniz güvende olacak. Bir, iki, hemen toparlayabildiğimiz kadar paraları imkanınız olduğu nispette burada doğru projelere yatırdığımız zaman bir kere biliyorsunuz Binance'daki hesaplara T L'mizi hemen orada dolara çevirdiğimiz için bir kere dolarda korumaya başlayacağız. Bir, dolardaki yükseliş bitmeyecek. Aldığımız bütün projelerde bu e, kripto dünyasının içerisinde içeriye atar atmaz paramızı U S D T'ye, yani stable coin olan bir doların karşılığına sabitlenmiş coin olan U S D T'ye çevireceğiz ki dolar karşısındaki erimesini de olmasın. Zaten orada olmaz U S D T'ye çevirince, ama bir yandan da başka paritelere girmeyeceğiz. İşte B T C'ye girmeyeceğiz, şuna buna girmeyeceğiz. Birazdan, biraz önce ben bu videoyu hazırlamaya başlamadan önce Bitcoin elli dokuz bin altmış bine doğru yaklaştı. Umarım inşallah bugün veya yarın tarihi rekoru olan altmış bir bin sekiz yüzü kırmaz. Kırarsa bu bizim için altcoin'lerde yatırım yapanlar için kötü olur. Niye? Çıktığı zaman o rakama bütün ilgi tekrar Bitcoin'e döner. Hemen bir anda dominansla beraber para da o tarafa tekrar Bitcoin'e doğru döner. İnşallah Bitcoin altmış bir bin sekiz yüzü geçmeden altmış bin beş yüz, altmış bir bine yaklaşıp oralardan döner ki bizim as-, aslında alt e, coin boğası dediğimiz boğa tam dört dörtlük başlasın, devam etsin. Lütfen paralarınıza sahip olun. Burada yatırırken de sahip olalım ki doğru hareketler yapalım ki kaybetmeyelim. İnanın e, önümüzdeki günlerde para hepimiz için çok daha kıymetli olacak. Bugün de kıymetli ama o zaman daha da kıymetli olacak. Tüm dünyada çünkü sıkışıklık var ama diğer ülkelerde e, felsefe olarak da doğru olan, işte Carmen Reinhart'ın, ekonomik bir profesör bu insan, yani ekonomide çok önemli bir insan. Amerika başkanının kulağına fısıldadığı, işte bütün dünyaya da fısıldadığı bu pandemide kamu olarak devletlerin sorunlarını ikinci plana atması, bunu sonra düşün. Önce halkınızı diyor rahatlatın. Çünkü <laughs> dünyada niye yaşıyoruz? Bu halklar, devletler niye var? Halkları memnun etmek için var. Önce sosyallik vardır devletlerde. Amerika'da dikkat edin, e, birçoğunuz seyretmişsinizdir. Benim çocukluğumda vardı, çok severdim. Tom ve Jerry'nin çizgi filmleri vardı.
Tom veya Jerry hangisi birbirine karşı bir e, zafer kazandığı zaman çizgi filmi çat bir Amerikan bayrağını sallarlardı. Yani çizgi filmden bile Amerikan milliyetçiliğini aşılarlardı. O yüzden devlet olmak çok önemli. Bunlar hepsi halkına çok sahip çıkıyor. Bizde de inşallah olur o durumlar. Ama siz kendi kendinize, kendi paramıza sahip çıkalım. Burada yatırım yaparken stop limit uygulayalım. Marjin işlem yapmayalım arkadaşlar. Bu marjin işlemle ilgili tekrar bir şey daha söyleyeceğim. Bunu ben her zaman söyleyeceğim. Bu sponsorlu kanallara karşı bu benim mücadelemdir. İnsanlar marjin işlem yapmaması için. Hafta sonu niye artmadı işte benim beklediğim şeyler. Benim gibi siz tabii e, yıllardır ben ömrümü yani finansın içinde geçirmiş bir adamım. Hem finansı kullanmış, hem dış ticaret sırasında kullanmış, borsada çalışmış. Borsa ile ilgili çok fazla trader, daha bu borsalar yokken normal tahvil senet piyasalarında çalışan çok fazla broker arkadaşı olmuş bir insanım. O broker arkadaşlarımın içerisinde de uyarmama rağmen e, böyle e, marjin işlem yapanlar vardı. Ondan sonra bir bakardım o arkadaşım her zaman Grand Tuvalet gördüğüm o broker arkadaşım herhangi bir yerde beraber yemekteyiz. Allah bir bakardım sakal falan. Hiç her zaman jilet gibi adam. Hemen iki üç günlük sakal var. Allah derdim bu bir ters pozisyona düşmüş. Para kaybetmiş. Hemen anlardım. E, çünkü bu çok büyük strestir yani büyük para kaybetmek. Bir de yani bir yaptığınız hata biliyorsunuz aslında yapmamanız gerektiğini. Şimdi atıyorum adam e, diyor ki aslında yapmayın diye falan yalandan söylüyor ama işte herhangi bir borsanın, herhangi bir yerin bunun sponsorluğu gibi bunu yaparken atıyorum adam sitesine giriyorsun, o marjin hareketi nasıl yapacağınızı eğitim videosu koyuyor arkadaşlar. Bu ne demek? Ben size diyorum ki uyuşturucu kullanmayın, çok kötü bir şey diyorum. Ama hangi şehirde yaşıyorsunuz siz? Atıyorum İstanbul'da yaşıyorsunuz. Atıyorum İzmir'de yaşıyorsunuz. İzmir'de nerede var uyuşturucu? Şimdi örnekle vermeyeyim yani e, semtin adını söylemeyeyim. Herkes bilir yani bu işleri alem bilen insanlar. İstanbul'da nerede var? Atıyorum şu semtinde var. Semt ismi vermeyeyim. Ama ben size şimdi öyle hayatta bu uyuşturucuları kullanmayın derken gidin diyorum ki bak şurada şurada var, oradan alabiliyorsunuz diye adresini gösteriyorum. Nasıl alındığını gösteriyorum. Aldığınız zaman diyorum işte işsiz bir kafanız oluyor, sosyal oluyorsunuz, etrafınız oluyor, sosyalleşme oluyor. Çok güzel. Ben zamanında yaptım ama siz yapmayın falan derken ama direkt alacağınız yere kadar gitmeyi öğretiyorum. Alacağınız yerdeki adamın ismini onu söylüyorum. Yani bu marjin hareketin o eğitim videosunu verenler aslında sizi oraya çekmek istiyorlar. Ben, ben hayatım boyunca bunu size yapmayın diye yaşadığım sürece bu kanaldan söyleyeceğim. Hafta sonu işte benim beklediğim, ben normal bir trader olarak girdiğim ekstra yatırımlar yaptım ama pat, çıkmamış, yukarı çıkışını tamamlamamış olan e, projelerin sebebi şimdi bizim gibi e, iyi trader olan insan nerelere bakması gerektiğini çok iyi biliyor. Siz de hani yeni olan arkadaşlar için söylüyorum. Allah bütün piyasa yeşildi ya, görüntü yeşildi, her şey güzeldi. İşte bu piyasada sadece grafik olmadığını, bir geri çekilip bakabilmeyi bilmek olduğunu. Ben şimdi hacimlere baktığımda, her şeye baktığımda Allah bu bunlar ekstra, yani zaten içinde olduğum yatırımlara tekrar ilaveler yaptım. Bunlarda ilerleme olur düşüncesiyle yaptım. Olmadı, durdu piyasa resmen. Sanki Şimdi sizin telefonunuzda aylık ödemesi olan bir paketiniz varken nasıl internet sonuna doğru yavaşlıyor? Allah, hemen fark ediyorsunuz değil mi? Siz bunu hepimiz fark ediyoruz. Yavaşladı yani. Niye? Fatura dönemi geldi belki. Ödediniz, ertesi gün tekrar hemen onun şeyini, hızını açıyorlar ya. Biz iyi bir trader baktığı zaman piyasada hareketin azalmasını hemen hisseder. Bunda bir sebebi vardır. Bir geri çekilip bakarsınız. Bakmanız gereken yeri bildiğinizde long pozisyonun çok umut herkese doğunca işte kaldıraçlı pozisyonun çok açıldığını göreceğimiz, bakacağımız ekranlar vardır. Bunları size söylesem siz de bulup görebilirsiniz ama grafiği okuyamazsınız. O grafiği. O grafikler farklı grafikler. Yani devler bunu görüyor. Allah diyor, ne güzel. Herkes açmış longu diyor. Gidişat, Bitcoin'de yükseliş var. elli yedi elli sekiz bine gidiyor. Tüm ekran yeşil. İki gündür yeşil. İşte çarşambadan sonrası hep yeşil devam ediyor diye. Çok pozitif her şey. Haberler yeşil. Zaten yeşil olacak haberler genelde diyorum ya, hep iki kötü haber varken dört. Dünya buna bir şekilde entegre olacak bizim bu kripto paralara. Ama diyorum tekrar, dolar gücünü bir gün kaybedecek ama hemen kaybedebilir mi? Böyle bir şey yok. O da entegrasyon içinde yavaş yavaş doların bugün e, içeride bizim piyasamızda U S D T olan karşılığını belki dolar diyecek ki U S D T olarak sen vardın. Dolar U S D T olan bu yere Ethereum'a müracaat edecek. Ver bana bu coin'i diyecek veya başka bir şey, başka bir şey, başka bir şey olacak. Hep söylüyorum ya. Ee, bir başka beğendik. Raven coin'i ver bana, gel bana diyecek. Ben seni aldım diyecek. Hep beraber <laughs> yürüyeceğiz diyecek falan bir şeyler olacak. Şimdi sizden ricam lütfen dikkat etmek. Marjin harekette yapmamak. İşte bu long hareketleri gören adamlar bir baktılar bu hafta sonu da ha, dediler çok fazla değil ya. Bir yüzde yirmi bir aşağı çektiler. O long pozisyonların hepsi bırakın e, ileri gidecek patlayacak şeyler hemen hepsi geriye doğru patladı. Onlara gelir olarak yazdı. Tekrar toparlatıyorlar. Toparlatma sırasında da gene ileriye gidecek. Şimdi bizim bunlardan korunabilmemiz için mutlak ve mutlak mutlak ve mutlak stop emrini koymamız lazım. Aldığımız anda. Şimdi alma kararını verirken bir kere e, Furkan diye bir arkadaşım sormuş. Benim fikirlerime değer verdiği için Raven, Dent ve Ontoloji'ye de girmek istiyorum ben de diye. Bunların hepsi şu anda dahi hala alınabilecek fiyatlarda. Ben tabii daha erken girdim ama hala da ileri gidecek fiyatlarında duruyorlar. Raven e, şu anda hafta sonundan beri beklediğim e, artışını yapmadı ama bugün de olabilir, <laughs> yarın da olabilir. Şimdi bu balinaların piyasanın üstüne çok çökmüş olmaları, bir yandan da e, tahvil ve diğer hareketlerde enflasyona para yedi, e, paralarını yedirtmemeyi, e, fonlarını yedirtmemeyi düşündükleri için nerede para kazanabilirler? Her yere çok acımasız saldıracaklar. Dolayısıyla da bizim bu piyasamıza da çok öyle müdahaleler yapacaklar. İşte bir tanesini benim e, tekrar bana on gün on iki gün önce yazmış bir arkadaşımız vardı, Sinan diye. İşte ben babamın parasını izinsiz kullandım, on beş milyar zarardayım diye. Ben onu kurtarmak için ona bazı tüyolar verdim. Zaten beni dinlediyse Sinan şu ana kadar şu videoda zaten babasının zararı falan kalmamıştır. Kârdadır. Mutlaka öyle olduğunu düşünüyorum. Ona böyle iş, özellikle işaret ettim. Bir M T K vardı biliyorsunuz. Ona da dün akşam bir arkadaşımız bir hata yapmış.
E, ben tabii onu bunu e, öbür arkadaşım Sinan için araştırıp bulduğumda söylerken ben böyle bu kadar da artacağını ben tahmin etmiyordum <laughs> tabii. Ama ben de hem ona verirken o şeyi baktım, aa, çok güzel proje. Çünkü daha önce çok güzel bir e, A T H'ı çok yüksek, geride çok yüksek bir A T H'ı vardı. Oradan gelmiş düşmüş. Aynı ontoloji gibi tekrar bunun da kalkacağını gördüğüm için verdim, yüz dolar da kendim koymuştum. Ama ben bir yandan da hep alarm kurun diyorum ya. E, stopla beraber ileriye doğru bir e, isterseniz koyun e, satış fiyatı kar edebileceğiniz, bir yandan da alarm kurun diyorum. Atıyorum bu e, kripto para şu rakamı geçerse alarm çalsın, tık diye çalar. Onunla da ilgili bir tane alarm da kuruyorum ben mutlaka. Tam şu ne güzel zevk yaparım diyorum bunu seyrederken. İşte dün gece mi evvelsi geceydi tam hatırlamıyorum. Bir çıkış başladım, tık bir alarm çaldı, işte M T K çıkıyor. Bende de var ya, hemen sevindim, bir açtım bir baktım Allah, bir hemen başladı böyle. Ee, yani seksen yetmiş milyon altmış milyon dolar üzerinde para olan Binance'da şey aynı gece içerisinde bir buçuk milyar dolara çıktı üstündeki para. Kendisi de on on buçuk doları buldu ama on buçuk doları bulmadan önce ben yüz dolarlık aldım, tak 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 benim <laughs> yüz dolarlık şeyim yükseliyor yani. yüz, bin katına doğru gidecek ama hemen orada bir emir hazırladım. Baktım hızına, grafiğine birazcık durdu hafif, biraz da, birazcık durdu, çıkıyor böyle sekiz buçuk dolardan sekiz otuz beşe satış emrini yazdım. Çıkarken de benimkini sattı, çıktı. Tamamını sattım yani. Hiç ben normalde öyle çıkışlarında atıyorum e, ontolojide yüzde altmışını satar, yüzde kırkını gene elimde tutarım mesela. Biraz daha çıkar, bakarım dayanamazsam çok kar görürüm. Biraz daha sonra retest yaparken geri alırım diye satabilirim ama genelde yüzde altmış satarım. Orada hepsini sattım çıktım. Kar aldım çıktım. Yani babamın şeyi değil işte <laughs> değil yani. Kar yaptım. yüz dolarım sekiz yüz otuz beş dolar oldu. Fakat yani beni de dinleyen bir arkadaşımız sekiz dolarda onu o çıkışı görmesine rağmen girmiş. Tabii bu büyük bir hata. O arkadaşımız girdi diye üzülmesin. Dün de seyretmiştir. Hatta bana da gece yazdı. Ben de hani ne yapayım be, ben bu hocam bu durumda çok sıkıldım işte. E, bir rakam almış. Ciddi de tabii düşüş olduğunca retest yaptığında altı küsur dolarlarda ciddi bir zarar durumunda şu anda. Ama o biraz sakin beklesin. Bugün bugün yarın gün toparlar bilmiyorum. Ama şu anda o altı dolara tutundu. E, biraz birkaç gün içerisinde toparlayabilir. Onun aldığı rakama çıktığında da oradan çıkar. Çünkü yoksa aldığı rakama düşünürsek kâra geçmesi biraz uzun sürebilir. Ama o da aynı ontoloji gibi aslında on on bir dolarları bile görebilecek ama hangi tarihte göre bilmiyoruz. Çünkü üstündeki para da şu anda çekildi. Ama düşünebiliyor musunuz? bir buçuk milyar dolarla yüklendiler üstüne. bir buçuk milyar dolar. Yani bu para basit para değil. Hani bizim bu piyasada şimdi sadece Bitcoin içinde bir trilyonun üzerinde dolar var. Altcoin market cap geçen seneye göre çok yükselen, bu senede yedi yüz milyar dolara yaklaştı ama bundaki hedef sadece altcoin markette bir milyon, bir trilyon dolar bekleniyor. bir trilyon doları da aşması bekleniyor. Tabii altcoin market bir trilyonu aşarken işte yüzde altmış ortalamayla gidiyor ya dominans, ona göre de hesaplayın yani bu yüzde kırk olunca yüzde altmışı olan Bitcoin'in de <laughs> bir trilyon üç yüz milyar olacak. Misal konuşuyorum.
bir nokta üç trilyon olacak yani. Çok ciddi bir noktalara doğru gidiyor. Bu arada işte hepimizin bizim kendi paramızı korumak tek derdimiz bu olmalı. Anlatabiliyor muyum? Dünyanın dolarla ilgili, doların çıkışıyla ilgili bu tahvil pozisyonları o yüzden anlattım. Enflasyon bundan sonra Amerika'da dahil, yani Almanya'da çok düşüktü. Almanya'da da enflasyon olacak biliyorsunuz. Yani artık bu, bu Covid'den mücadele sırasında mecbur artık bu offside'a herkes düşecek. Bu arada da tahvillerde mecburi fiyat artışları olacak ki likidasyon sorunu yaşamamak için. Ha, o zaman ha, bu rakama kaldırdıysanız diyecek, o zaman belki dolara rağbet edecek, tahviline rağbet edecek e, yatırımcılar. O arada ama dolar da endekste yükselmeye devam ettikçe bizim de paralarımız çok değerli olacak. E, şöyle olacak, yani değeri düşecek de bizim elimizdekiler çok değerli olacak. Kıymetini bilelim. Almaya karar verdiğimiz senet ne olursa olsun bakalım. Şimdi oturduk ekranın karşısına, seyredelim biraz. Bakalım o biraz nasıl bir giriş çıkışlar yapıyor, iniş çıkışlar yapıyor. Onları seyredelim. Ee, işte bir dolarlık bir şey atıyorum iki dolar, üç dolar, beş dolar olacak, ol-, olacağını düşünüyoruz, istiyoruz. Tamam, okey. Ama bakalım e, sıfır seksen iniyor çıkıyor oralarda mı? Bekleyin alım için. Ha, en alırken dahi işte bir malı alırken kazanılıyor ya, ilk bir dolara hemen emir verip almayın. sıfır seksen, seksen beşe doğru iniyor mu çıkıyor mu biraz bekleyin. Orada emri verin. sıfır doksan sentten almaya çalışın. Mesela aldınız, emri verdiniz. Ondan sonra hemen hemen bu e, alım emrini verdiğiniz biliyorsunuz. Al sat ekranı var ya Binance'da. Al kısmına basmıştınız. Orada limit emri diye emir var. Hemen bir kutucuğun içerisinde alın altında. O limite bastığınız anda bir kare açıldı altına, bir de miktar. Oraya yazdığınız aldığınız limit emirle. Senet sizin oldu. E, verdiğiniz emir fiyatından aldınız. Gerçekleşti. Ondan hemen sonra, hemen sonra. Ama zaten e, aldıktan sonra da bakın şöyle bir geri yaslanın. Kaç paradan aldınız? Hep örneği veriyorum kolay olsun diye bir dolarlık bir malı aldınız. sıfır seksenden aldınız hem de. Bunun ileriye doğru gitme ihtimali nedir? İşte hedef, ilk hedefi diyelim bir kırk, sonra bir yetmiş, sonra iki buçuk dolar, dört beş gitmesi hedefimiz. Ama destek noktasını alırkenki destek noktası da neydi? En kötü nereye düşmüş? sıfır seksene doğru düşmüş. Daha önce geriden geliyor ama şu anda sıfır seksen senti kendine destek yapmış. O da baktığınızda hemen gözüküyor zaten. sıfır seksenin altına düşme işi. Ha. Siz burada ne karar vereceksiniz? Bu en kötü düşse şuraya düşerse alttaki düşüş olarak onu bir karar vereceksiniz. sıfır seksen sente altına girmesi veya yetmiş beş sent de diyebilirsiniz. O sizin kendi kararınız. Yani o ufak tefek çıkışlarda beni düşüşte atmasın. Gerekirse bu kadar ama yetmiş beş sentin altında bana göstermesin demelisiniz bu emri verirken. Çıkmayla ilgili de bunun, bunun marjını yüksek tutabilirsiniz ki böyle bir pump yediği anda o karın dışında kalmayın diye tutabilirsiniz. Atıyorum bir dolar olan şu anda hedefi aslında yakın hedefi iki dolar olmasına rağmen siz yedi dolara altı dolara koyun.
Üst emir için söylüyorum. O C O emri verirken O C O emirlerinde çift emir veriyoruz. Onun için söylüyorum. Ama sadece önce stop emrini konuştuğumuzda bu limit em-, e, aldıktan sonra satış kısmına basarak aynı senetin ekranı açıp ne aldınız? Ethereum aldınız diyelim. Alırken limit emrini verdiniz. Alış fiyatına karar verdiniz, aldınız. Aynı Ethereum'u hemen açın. Satış emrine basın. Ondan sonra o limit emrini diye basan yerin yanındaki üçgene dokunduğunuz zaman dört tane ayrı satış emir penceresi açacak arka arkaya. Hemen birincisi, birinci alttaki limit emri. Onun bir altında piyasa emri. Bir altında stop limit. Onun en altında O C O. O C O bahsettim. Üste ve alta çift emir koymak. Sizin lehinize hangisi gelişirse onu uyguluyor. Dolayısıyla öbürü iptal olmuş oluyor. Yani altta stop, üstte de çıkış anının kar realizasyon emrini koyuyorsunuz. İki emri O C O ile beraber koyuyoruz. Stop limit koymak demek ne demek oluyor? Stop limiti koyduğumuz zaman sizin iki tane limit ekranı açılıyor orada. Fiyat yazabileceğiniz, aldığınız Ethereum için kaç paradan aldınız? Bugünkü işte bin sekiz yüz dolardan aldınız. Arkadaş ben aldım bunu ama işte bin yedi yüze kadar dursun elimde, yani yüz dolar düşmesi, yani yüzde beş düşerse sorun değil. Ama bu bir anda işte bin üç yüz lira düşer belki ihtimaline karşı sen bunu bin altı yüz elli dolara gelince benim hesabımı tetikle. İlk limit diye yazdığınız yere satış hedef değil bu. Limit tetikleyicidir limit ekranı o kare. Onun hemen altında stop limit var. Yani bin altı yüz dolar yazdığınız yere stop limiti onun daha alt, biraz altını yazmanız lazım. Orada da bir aralık bırakmanız lazım. bin altı yüz dolar yazdığınız ya stop emri için ilk limiti. Hemen altındaki limite de mutlaka bir en azından bir on sent on beş sent koymasınız ki emri gerçekleştirebilsin, atlamasın. Yani bin altı yüz dolar yazdınız. Bir altına da bin beş yüz doksan dokuz yazdınız. Bunu geçebilir. Satışı başaramadan hızlı düşüşlerde tık diye geçiverir. Yani bin altı yüz dolar satmayı düşünüyorsunuz ya. E, alış tahtasında o bin altı yüzü görmez. Birisi emir vermiştir. Daha düşüşü görüyor ya. bin beş yüz seksen yedi dolara al-, alış emri vermiştir. Sizin bir üstünüzde vardır o emir. Tık sizinki kenarda kalır. bin altı yüz seksen yediden satanlar alır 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 geçer gider. Sizin o emriniz sizi korumak amacını yerine getiremez. bin altı yüz dolar yazdınız. Öbürkünün altındakini atıyorum bin beş yüz doksan yazmalısınız ki orayı sizi tetikledikten sonra bin altı yüz dolarda hesabınızı tetikleyip sizi korumak için stop limiti gerçekleştirmek için orada satacak. Ama siz bunu bu işte bu ihtimaller burada böyle bir ihtimal de var, yani işte geçme ihtimali. Bu saydığım dört açılan emirin içine limit emri, piyasa emri, stop limit, O C O yazıyor ya. Orada stop emrini piyasa emriyle koyarsak piyasa emriyle yüzde yüz satış olur o zaman. Onda tetikleyici yok.
Piyasa emri, satışta piyasa emri yazıyoruz. Açılan ekrana atıyorum bin altı yüz dolar yazdınız. Onu mutlaka satar. Bu da kesin olan stop emridir. Stop emrini bugün anlattım. Yarın Oco'yu tekrar anlatacağım. Video çok uzamasın diye. Bugün hiçbir senet falan hiçbir şey söylemeyeceğim. Tahmin söylemeyeceğim. Benim kendi verdiklerimle ilgili zaten biliyorsunuz fikirlerimi. Ben marjin işlem yapmayın diyorum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Beni şu anda yirmi kişi dinliyorsa ona söylüyorum. otuz kişi dinliyorsa ona söylüyorum. Bir adamın YouTube kanalında eğer marjin işlemin için eğitim videosu varsa onu da seyretmeyin arkadaşlar. Bu da bir reklamdır. Bunu unutmayın. Ben hiçbir zaman yapmayın demenin dışında şöyle yapılıyor, yapılınca şu oluyor değil. Sizi şöyle avlarlar. Bunu anlatacağım ki bunun kötü olanını yapmayın. Stres olmayın. Rahat olabilmek için. Düşüş anında da benim gibi rahat olabilmek için. Ben beni seyreden ya az kazanır ya çok kazanır ama kaybetmez. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Faydalı olabileceğini düşünüyorsanız videolarımın devam etmesini isteyip bana destek, moral verecekseniz beğeni tuşuna basıp paylaşırsanız, arkadaşınız varsa bu piyasaya girmek için ki herkes girmek isteyecek, kazanalım hep beraber diye düşünüyorsanız benim kanalıma abone olup hem beni motive edin. Ben de sayıyı gördükçe size de yardımcı olma isteğim daha fazla artsın. Şu anda atıyorum benim iki yüz bin takipçim yok. Hepiniz sorduğunuz soruya da ilgilenirim. Belki ama iki yüz bin olunca tek tek ilgilenemem ama bu amacımdan hiçbir zaman sapmayacağım. Benim sponsorluğa falan ihtiyacım yok. iki yüz bin takipçim olsa birileri gelip ya biz sana işte elli bin dolar verelim, bizim borsamızı tanıt derse inanın benim ona ihtiyacım yok. Zekam da Allah'a çok şükür bu piyasada o paraların çok daha fazlasını kazanabiliyorum. Buna imkan var. Parayı her türlü kazanırsınız. Ama ben insanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim. Hepinize iyi geceler.